Eksiye düşen stokları otomatik üret alanından faydalanarak reçetesi olan ve miktarı eksiye düşmüş olan stoklara tek tek üretim yapmaya gerek kalmadan programın otomatik üretim yapmasını sağlayabilirsiniz. İşlem tarihi alanına belirtmiş olduğunuz tarih, bu tarihe kadarki envanterin alınarak ekrana yansımasını sağlamaktadır. Örneğin ayın yirmi dokuzunda eksiye düşen stoklarınızın üretilmesini istiyorsanız işlem tarihi alanına ayın yirmi dokuzunu belirtebilirsiniz. Depo adı alanından üretim sonrası stok miktarlarının giriş olacağı depoyu belirtebilirsiniz. Ham maddelerin bulunduğu depo alanından reçete varsayılan belirtmeniz durumunda ham maddede depo kontrolü yapmaksızın reçetelerde belirtilen depoları varsayarak üretimi gerçekleştirecektir. Ancak buradan depo seçimi gerçekleştirirseniz program sadece ham maddelerin seçim yaptığınız depoda yer alması durumunda üretimi gerçekleştirecektir. Üretimin yapılacağı depo alanına ise üretim sonrasında stok miktarlarının hangi depodan düşmesi gerektiğini belirtebilirsiniz. Otomatik üretme işlemi için eksiye düşen stoklarımızı filtreliyoruz. Tamamlamak için ise otomatik üret butonuna basmamız yeterli olacaktır.